7 milyondan fazla kişinin yaşamını yitirdiği, koronavirüsün başladığı Çin, bu sefer de Chikungunya virüsü ile gündeme geldi. İlk olarak 1950'lerde görülen virüs, geçtiğimiz aylarda Çin'de yine görülmeye başladı. Virüs şu ana kadar 2000'e yakın kişide tespit edildi. Ülkedeki sağlık otoriteleri salgın nedeniyle 3. seviye halk sağlığı acil durumu ilan etti. Dünya Sağlık Örgütü, sivrisinekten bulaşan virüs nedeniyle Kuzey ve Güney Amerika, Asya, Afrika ve Avrupa'da salgın yaşanabileceğini belirtti. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir yetkili daha önce hastalığın dünya genelinde 119 ülkede tespit edildiğini ve 5,6 milyar insanın virüs nedeniyle risk altında olduğunu açıklamıştı. Çin'de yaşanan bu durum yeni bir koronavirüs süreci mi yaşanacak sorusunu beraberinde getirdi.